Aha, kayıttayız. Ay ne kadar sevindim. Evet, Kyedox'la bugün bir beraberliğimiz var. Takımdan ayrıl diyor. Ayrılma lan. İptal et diyor.
Ben başlatıyorum.
Başlat bakalım. Evet, mikrofonlar oyunda kapalı. Biz oyun içi iletişim kurmuyoruz. <laughs> Biz direkt <laughs> yana gelip oynuyoruz. Ay öleceğim. Tabii sosyal mesafeli. Bakayım on beş santim var aramızda, sıkıntı yok.
<laughs>
<laughs> Ay.
Senin bunun hoparlörü nerede?
E, altında.
Tamam.
<laughs> Seninki nerede? Aa, iPhone telefon.
<laughs> O da altındaymış.
Ha.
Bazıları şurada oluyor ya. Şurada kenarda.
Ha yok, benimkilerin direkt e, telefon markası vermek istemiyorum. Huawei J altı.
Hiç zaten iPhone telefon markası değil.
Yok o direkt yani o. Hayır hayır, ikinci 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 ikinciyle oynayacağım. Ama aa
Neredesin bakayım? Buldum seni.
ya.
Olsun, ölünce doğunca bir daha alırsın.
Neyse. Koş bakalım. Hangi taraf bizimdi lan? Sen nereye kaçtın arada?
Ben şuraya pusayacağım.
Sen pusmaya gitmeye gittin. Ben buraya çökeyim şöyle.
Tabii ki.
Ya sakin.
En sevdiğim yer burada. Şimdi buradan adamları deşeceğim.
Vurdum mu? Aa vurmuşum. Vuramamışım. Bir kişi beni vurmuş. Kill bile alamadım hemen.
Vay, keskin nişancı buldu beni.
Bir keskin nişancı buldu beni. Durmadan da vurdu beni. Oğlum bunlar mekan basıyorlar lan. Siz kimin mekanında şekil yapıyorsunuz? Hımmına. Ha aldım.
Bana bak. Bana bak.
Kyedox neredesin? Oğlum bu araba yanıyor lan.
Ben, ben adamları arkadan destek atıyorum.
Çüş. Keskin nişancıymış.
Bile mi geldi? Aha, aa.
Keskin nişancıymış. Dürbününü almam lazım.
Çık. Çık lan şuradan. Adam bizim mekana gelmiş.
Oğlum ben silah alamıyorum. Niye alamıyorum?
Hayır, bunlar bizim mekanın. Ay, ne ara geldin sen? Ne ara?
Adamlar mekan basıyor ya. Mekan basıyor. Var mı öyle bir şey? Ki siz kimin mekanına şekil yapıyorsunuz? Yalnız var ya, bir gelseler aklımı alacaklar, haberim yok.
Bak geliyor yine.
Ya bu keskin nişancıya ben ikide bir vuruluyorum ya. Ben silah değiştirmek istiyorum.
Birinden çal ölünce.
Sorsana bir öldürdüğün adam nerede diye. Oş, mekan şekil. Çatıdayım direkt. Tam senlik.
Ben çıkamadım ya. Adamları bu aşağıdan vuruyorum.
Hemen arkadan gel.
Çık oradan. Kaç. Oha oha.
Neredeyim gördün mü?
Seni göremedim de dur. Tamam.
Ya ebeninki ya. Silah değiştirmem lazım. Silah nereden değiştiriyoruz?
Ben değiştirmiyorum.
Mermi değiştireyim.
Aynısıyla, tak aynısıyla takılıyor.
Mermi değiştireyim. Bak ha burada burada gel beni takip et. Neredesin?
Dur dur. Adam geliyor.
Şurada duran sen değil misin? Ha bu arkadan giriş var bak.
Evet.
Gel bana. Bana bak sağındayım.
Nerede var?
Sağındayım. Sağındayım. Sağ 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 sol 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 tamam.
Ha.
Buradan.
Geldim.
Aa.
<laughs>
Oğlum ben az önce çatıya çıktım lan.
Gelemiyorum.
Şuraya çık dedim hatta.
Gelemiyorum.
Direkt sokağa bağlandım.
Burada biri ne işaret verdi burada da?
Büyük bir ihtimalle o gazma benim. Aa burada burada gel.
Dur bekle. Şimdi nükleer şey atacağım. Geber.
Neredesin?
Geleceğim dur ben şu an. Beni nereye soktun sen ya?
Şerefsiz bomba attı dibime. Grafik kalitesi alçak. Şükrücü adamla birebir kapışmaya başladı. Onu ben attım oraya yanlışlıkla.
Niye vurmuyorsun be? Vay pislik. Ben size bir hiv atayım ya. <gasps> Aslında idin çiçi. Ya bu keskin nişancı beni nereden buluyor? Ben bunu çözemiyorum.
Sen neredesin ki?
Ben yeni doğdum dur.
Adamla karşı karşıya geldik, şarjörler bitti. Ve vurdum. Demek ki bireysel bireyselde var ya, alırım alırım her türlü yerim yani.
Harikasın.
Anam!
Şu merdivenlere takılmaktan nefret ediyorum ya. Dur.
Hop.
Aa, keskin nişancı yeter yeter. Neyi öldürdün kardeş sen beni ya.
Hop. Normal öldürme iki. Çatıdayım şu an.
Ama ayarını çok hassas yaptım galiba.
Şuradan vurursam var ya, eğer bu silahla vurursam o adamı yüz yıla damga vuracağım. Ama o beni vurdu. Yatırdı. Boynu bükük vaziyette. Aa ben bayağı adam bana zaten atarmış. Tesisat değiştir. Ya son dakika tesisat değiştir. <laughs> Sucuyum ya zaten. Espriler yerlerde. Kyedox neredesin?
Şu an pusudum.
Nereye pustun? Anam oğlum mekan basıyorlar lan. Adam sana doğru geliyor. Koş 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 koş.
Çık oradan.
Adamın peşine takibe gidiyoruz. Yok böyle bir şey ya. Neyse tabancasını al. Nerede adam? Nereye sıkıyor?
Ben sıkarım her yere.
Alayına.
Tabii.
Varına yoğuna diyorsun.
Ne sandın?
Seni buradan görüyorum.
Gelin haydi. Geliyor. Geldiği gibi geri gidiyor.
Heh, sonunda keskin nişancıyı vurdum.
Ay son vallahi ama.
Aa, ikinciyi de vurdum arka arkaya hem de. İki defa koşarken de vurdum. Allah'ım çatı mükemmel.
Manyak bunlar ya. Yalnız dikkat et, adamların hepsi oradan geliyor.
Duvarın dibindeler şu an. Karşıdaki market yok mu? Marketin içinden çıkıyorlar.
Hmm. <laughs>
Alayınıza, alayınıza. Varınıza yoğunuza.
Çık be. Bak bak bak.
Siktir, nereden öldüm lan?
Hepsi marketin orada.
Biri beni vurdu. Geç abi, sniper'a geç.
Aa, adam dibime gelmiş lan.
Hele şükür.
Hii, bak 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 bak. Adam beni nerede?
Ne oldu, kazandık mı?
Ne?
Ulan beş farkla son dakikada oyun çevirme şansım vardı, ne güzel. Ay moralim bozuldu. Şu son adam, şu son adam var ya, çok gıcık oldum.
Çok sinir oldum. Şu bu zaten bu bizi öldüren.
Ben onu vurdum. Vurdum ben bunu.
Durdiriyor. <laughs> Durdiriyor.
Vurduydum. Neyse. Ben MOTTO oyuncu. Yanımda da Kyedox. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenin, paylaşın. Hatta istek gönderin, beraber oynayalım. Yeter bu kadar. Değil mi?
Yani kaç kilo aldığıma bak.
Sen sen killerine bak. Ben direkt birinci oldum diye bir an sevindim böyle.
yirmi kilo almışım.
Kaç?
yirmi.
Ben kaçım?
sekiz.
Ay.
Bütün killerinizi çaldım.
Ay intihar edesim geldi. Kapat kapat.
<laughs>
Kapat videoyu kapat.